Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Almanca'da en sık kullanılan 25 fiili öğreneceğiz. Eğer Almanca öğrenmeye yeni başladıysanız ya da kelime bilginizi geliştirmek istiyorsanız bu video tam size göre. Çünkü günlük hayatta en çok kullanılan fiilleri bilirseniz çok daha kolay cümle kurabilir ve kendinizi ifade edebilirsiniz. O zaman hazırsanız ilk fiilimizle başlayalım. İlk fiilimiz sein fiili. Sein olmak anlamında. Örnek cümlemizde Ich bin müde. Ich bin müde. Ben yorgunum anlamında. Sein olmak. İkinci fiilimiz ise haben fiili. Haben sahip olmak anlamına geliyor. Ve du hast ein Auto. Du hast ein Auto cümlesi de senin bir araban var anlamına geliyor. Bir sonraki fiilimiz machen. Machen gerçekten Almanca'da çok sık kullanılan bir fiil. Yapmak anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Er macht Kaffee. Er macht Kaffee. Yani o kahve yapıyor anlamına geliyor ve bu machen fiili de aynı zamanda düzenli çekimlenen bir fiil. Bir sonraki fiilimiz können. Können bir yardımcı fiildir ve ebilmek takısını getirir fiilin sonuna. Yani kısacası yapabilmek anlamında. Ve yardımcı fiiller cümlede tek olamadıkları için yanına ikinci bir fiil gelir. Buradaki örnek cümlemizde de Alex kann gut kochen'da kochen altını çizmiş farkındaysanız. Çünkü kann yani können fiili cümlede tek duramaz. Yani Alex iyi yemek yapabilir demek istiyorsak Alex kann gut kochen demek zorundayız. Ve hemen ardından ikinci bir yardımcı fiil geliyor. O da müssen yani zorunda olmak anlamına geliyor. Sie muss arbeiten. Sie muss arbeiten. O çalışmak zorunda. Yine farkındaysanız arbeiten'ın altını çizmişim. Çünkü müssen fiili de bir yardımcı fiil olduğu için cümlede kesinlikle tek başına duramaz. Yani sie muss arbeiten. O çalışmak zorunda anlamına geliyor. Bir sonraki fiilimiz ise essen yani yemek. Ich esse ein Eis. Ich esse ein Eis. Ben bir dondurma yiyorum. Hemen ardından trinken geliyor. Trinken içmek demek arkadaşlar. Du trinkst Milch. Sen süt içiyorsun. Du trinkst Milch. Yine düzenli çekimlenen bir fiil. Schlafen uyumak demek. Schlafen. Das Kind schläft. Das Kind schläft. Yani çocuk uyuyor anlamına geliyor. Ve farkındaysanız schlafen düzensiz çekimleniyor. Çünkü schlafen'a yerine schläft yani Almanca'daki E harfi gelmiş. Das Kind schläft.
Geben vermek demek. Er gibt mir Wasser. Er gibt mir Wasser. O bana su veriyor. Bana mir demek arkadaşlar. O bana su veriyor. Er gibt mir Wasser. Sprechen konuşmak anlamına geliyor. Ich spreche Türkisch veya ich spreche Deutsch. Ben Türkçe konuşuyorum ya da ben Almanca konuşuyorum. Sprechen konuşmak demek. Gerçekten bu da sık sık karşılaştığımız bir fiil. Hemen ardından gehen geliyor. Gehen gitmek demek arkadaşlar. Wir gehen ins Kino. Wir gehen ins Kino. Sinemaya gidiyoruz anlamına geliyor. Lesen okumak. Lesen. Zeynep liest eine Zeitung. Zeynep liest eine Zeitung. Zeynep bir gazete okuyor. Zeitung, die Zeitung gazete anlamına geliyor. Lesen okumak. Schreiben yazmak. Sie schreibt einen Brief. Sie schreibt einen Brief. O bir mektup yazıyor. Brief mektup anlamına geliyor. Sehen görmek anlamında sehen. Ich sehe den Hund. Ich sehe den Hund. Ben köpeği görüyorum. Hemen ardından wissen fiili geliyor. Wissen bilmek anlamında arkadaşlar. Bu da günlük hayatta gerçekten işimize yarayan bir fiil. Ali weiß die Antwort. Örnek cümlemiz. Ali weiß die Antwort. Ali cevabı biliyor. Antwort cevap demek. Yani Ali weiß die Antwort. Wissen bilmek anlamına geliyor. Kommen gelmek demek arkadaşlar. Sie kommt spät. Sie kommt spät. O geç geliyor. Spät geç demek. Kommen gelmek. Kommen gelmek. Finden bulmak demek. Ich finde das Buch nicht. Ich finde das Buch nicht. Ben kitabı bulamıyorum. Nicht var, o yüzden olumsuz. Ich finde das Buch nicht. Bir sonraki fiilimiz bleiben. Bleiben kalmak demek. Wir bleiben zu Hause. Wir bleiben zu Hause. Biz evde kalıyoruz. Sonraki fiilimiz ise denken. Denken düşünmek. Mesela Fatma denkt positiv. Fatma denkt positiv. Pozitif zaten Türkçe'de de olan olumlu anlamına geliyor. Yani Fatma olumlu düşünüyor. Fatma denkt positiv.
Bir sonraki fiilimiz nehmen. Nehmen almak demek. Nehmen. Er nimmt die Tasche. Er nimmt die Tasche. Yine düzensiz çekimlenen bir fiil. Burada da dikkat ediniz. Er nimmt die Tasche. O çantayı alıyor. Sagen söylemek. Sagen. Ich sage die Wahrheit. Ich sage die Wahrheit. Ben gerçeği söylüyorum. Wahrheit gerçek demek. Ich sage die Wahrheit. Bringen getirmek. Bringen. Sie bringen das Essen. Sie bringen das Essen. Onlar yemeği getiriyorlar. Bringen getirmek. Waschen yıkamak. Ich wasche meine Hände. Ich wasche meine Hände. Ben ellerimi yıkıyorum. Ve işte son fiilimize geldik arkadaşlar. Glauben inanmak demek. Glauben. Meine Mutter glaubt mir. Meine Mutter glaubt mir. Yani annem bana inanıyor. Annem bana inanıyor. Evet arkadaşlar, 25 fiilin sonuna geldik. Bu fiilleri öğrenmek Almanca yolculuğunuzda kesinlikle büyük bir adım olacak. Artık bu fiilleri bilmekle Almanca konuşmak sizin için aynı zamanda çok daha kolay olacağından emin olabilirsiniz. Beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.